Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim, eşimle birlikte öyle günler geçirdik ki yeryüzü bize dar geldi. Bu sıkıntılı günler evlat sahibi olduğumuz zamanlar başlamıştı. Aşırı stresten süt kesilmiş, bebeğimi emziremiyor. Süt alacak para da bulamıyorduk. Borçlarımız da bir hayli belimizi bükmeye başlamıştı. Bebeğimin yükü omuzlarımda, ben açlıktan öleceğim fakat bebeğimin suçu ne dedim kendi kendime. Subhanallah, bu sıkıntılar uzun zamandır uzak kaldığım Allah'a mı yaklaştırıyordu beni? Bir anda sadaka vermem gerektiğini düşündüm ama nasıl? Daha günlük yiyeceğimizi karşılayamıyorduk. Bir gün radyoda bir program dinlerken aklıma Allah tarafından güzel bir fikir geldi. Radyoda bir hoca, İslam'da en faziletli amel yedirmektir diyordu. Kendi kendime daha bebeğimi doyuracak yiyeceği bulamazken mi? Dedim, ancak sonra bir kap alıp onu dışarıya koydum. Her sabah namazdan sonra kabın içine kuşlar yesin diye biraz pirinç koydum. Bir gün eşim camiden döndüğünde namazdan sonra imam vaaz verdi. Vaazında Kur'an okumanın ehemmiyetini, istiğfar ve zikir çekmenin faziletini anlattı uzun uzun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her kim istiğfara devam ederse Allahü Teala o kimseyi her darlıktan kurtarır, her sıkıntısına bir ferahlık verir ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır hadisini zikrederek bu saydıklarının yapılması sonucu rızkın bollaşacağını anlattı, dedi. Eşime kuşları beslediğimiz için Allah bizi Kur'an ve istiğfarın faziletini öğrenmekle rızıklandırdı dedim.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Sonra eşim ve kendime Kur'an okumayla başlayıp hadis ve zikirlerle devam eden bir program hazırladım. Bu olaylar Ramazan'dan birkaç gün önce yaşanmıştı. Haftalar sonra Allah bize hayalini kurduğumuz ferahlığı nasip etti. Eşimin rahmetli babasının arkadaşlarından biri kayınpederime borcu olduğunu söyleyerek bize hayalini bile kuramayacağımız bir meblağ vermişti. Eşime babasının kendisine çok iyiliğinin dokunduğunu söyleyerek ortaklık teklif etti. Artık güzel günler gelmişti. Borçlarımızı ödeyince içimiz rahatladı ve Allah'a çokça hamd ettik. O günden sonra kimin sıkıntıda olduğunu görsem ona Kur'an okuyup çokça istiğfar etmesini ve sakın Allah'tan ümidini kesmemesini tavsiye ediyor ve Allah güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmez diyorum.
ومن
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.